Alo.
Alo.
Hanımefendi, hoş geldiniz efendim programımıza. Buyurun.
Hoş bulduk. Benim size sorum şöyle. Cüz dağıtarak mesela her bir Kur'an-ı Kerim'deki her bir cüzü birimiz okuyoruz. O şekilde hatim yapılabiliyor mu?
Yaparsınız, yaparsınız. Birbirinize helallik alırsınız. Yani okudunuz ya 30 cüz diyelim.
Evet.
30 kişisiniz.
Evet.
WhatsApp grubunuz var diyelim. Dediniz ki Allah bu cüzümüzü kabul etsin.
Evet.
Ben hakkımı helal ediyorum. Herkes kendi payına olan hakkını helal eder. Birbirine hibe eder. Arkadaşlar hep beraber duasını yapalım derler.
Evet. Evet.
Cenab-ı Allah hepinize okunmuş hatim gibi sevabınızı yazar inşallah.
Aynı şekilde biz yapıyoruz fakat bu sıralar belki siz de duymuşsunuzdur. Şimdi böyle bir şey yok diyorlar, yapmayın diyorlar.
Onlar söylerler.
Nedenini anlamadığımız için en iyi, en güzel merci de sizi buldum.
Onlar söylerler.
O yüzden sizi rahatsız ettim bu konuda.
Yani şimdi mesela kandil gecelerini tenkit ediyorlar bazı arkadaşlarımız. Yani neyini tenkit ediyorsun? Kandil mübarek gece yok diyorsan Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr diyor. Leyle-i Kadir gecesi 1000 aydan hayırlıdır diyor.
Evet.
Mübarek gece var demek ki.
Evet.
Mübarek yer yok diyorsan Subhanellezi esra bi abdihi diye başlayan surede etrafını mübarek kıldığımız haremden bahsediliyor. Efendim Hazreti Peygamber'in belli günlerde biraz daha ibadeti yoğunlaştırdığını biliyoruz. Yani işte Regaib Kandili, Berat Kandili, efendim Miraç Kandili. Ümmet Leyle-i Kadir'i yapıyorlardı. Diğerlerinin adı yoktu. Adı olmayabilir. Efendim Peygamberimizden 300 sene sonra kandiller kutlanmış. Ne problem var? Ne var bunda? Kandilde ne yapıyor insanlar? Birbirlerini boğazlıyorlar mı? Birbirlerine küfür mü ediyorlar? Hakaret mi ediyorlar? Kandilde birbirini kutluyorlar. Garibanlara yemek yediriyorlar. Zikir yapıyorlar. Allah'ı tesbih ediyorlar. Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Peygamberimizin bahsi yapılıyor. Allah aşkına nasıl buna karşı olunabilir? Kimse kimseyi zorlamıyor. Böyle bir kandil havası esiyor bütün halkımız içerisinde. İstanbul'da mesela kandil geceleri görüyorum. Eyüp Sultan kilitleniyor. Köprüler kilitleniyor. İnsanlar camilere koşuyorlar. Bunun düşmanlık yapmak kimin işine gelir? Yani burada aslı esası olmayan bir ibadet de ortaya çıkmıyor. Aslı var işte. Leyle-i Kadir 1000 aydan hayırlıdır diyor. Bir gece 1000 aydan daha hayırlıdır diyor. Şimdi desek ki o gece yapılan bir ibadet, bir zikir 1000 ibadet gibidir. Buna da karşı gelecekler. Onun için böyle aslında din hocalarının daha çok rehabilite etmesi, insanları dini sevdirmesi, alıştırması, haramlara engel olmaya gayret etmesi gerekirken toplumun güzel olan ne kadar adeti varsa hepsini bombardıman etmek için özel gayret edenler var. Allah ıslah etsin diye temenni ediyoruz. İnşallah günün birinde mutedil ve dengeli olan şeye gelirler.